Herkese merhaba yeniden. Artık not tutmaya başladım ve bu şekilde ilerlemeye karar verdim. Çünkü diğer türlü çok karmaşık oluyor. Neyse, bugünkü konum doktoraya nasıl girilir? Konum galiba yine de bilmiyorum. <laughs> Doktora, doktoraya nasıl girilir ve girilirken neler yapılmalı bunu anlatacağım. Yani nasıl seçilmeli bir doktora programı, bunu anlatacağım. Öncelikle bu videoyu bu, bu videoya e, bazı doktora programlarını yazacağım. Bunları öncelikle araştırabilirsiniz. Çünkü e, yine söyleyeceğim, bir önceki videomda da söylediğim gibi D P T programlarına değil T D P T programlarına bakmanız gerekiyor. Eğer sıfırdan başlamak istemiyorsanız ve denklik almak istiyorsanız. E, denklik almak için T D P T Master veya e, D P T Amerika içerisinde yapmanız şart değil. Bunu da altını çiziyorum. Ee, Türkiye'de master'ınız varsa eğer yapmak zorunda da değilsiniz denklik için. Şimdi doktora yapmak için yapmanız gerekenler: bir, Türkiye'den lisans mezunu olmak zorundasınız. Ön lisans değil. Türkiye'den lisans mezunu olmak zorundasınız. İki, genellikle ortalamaya bakılmıyor. Ee, ve yani üç üzeri tabii ki etkileyebilir. Ama genellikle diyorum, bazı okullar yazıyor bunu requirements'lara ama genellikle bakılmıyor. Genellikle lisansınızın olması daha önemli çünkü bu klinik application, klinik doktora. D P T yapmak istiyorsanız, yani klinik doktora yapmak istiyorsanız e, ortalamanıza çok fazla bakılmıyor. Genellikle diyorum çünkü e, bazı okullar istiyor. E, mesela Michigan Üniversitesi gibi. University of Michigan diyelim. Ama D P T'ler kesinlikle ortalama istiyor. üç buçuk ve üzeri olması gerekiyor. T D P T'ler ortalama istemiyor. Bakın, T D P T'ler klinik doktora, D P T'ler bizdeki lisansın aynısı gibi sıfırdan başlamak demek. Geçiyorum. Dil puanı kesinlikle istiyor. Hepsi istiyor bunu. Dil puanı I E L T S, e, I E L T S altı buçuk, I E L T S altı buçuk, TOEFL seksen ve üzeri istiyor. Mesela örnek veriyorum. TOEFL'ı seksen ve üzeri istiyorlar. Mesela örnek veriyorum, benim okulum TOEFL'ı doksan iki istiyor. Ama Ee, Michigan seksen beş istiyor, seksen istiyor. Genellikle seksen istiyorlar. Ama ben mesela okula girerken I E L T S'i kullandım. Çünkü doksan iki almam çok zordu. Ee, TOEFL'dan. I E L T S'ten daha kolay altı buçuk almak. Bu benim tercihimdi. O yüzden o konuyu size bağlı yani tamamen dil bilgisi. Kesinlikle e, transkriptinizi gönderiyorsunuz yine. Bunun da e, genellikle okuldan direkt istemiyorlar. Direkt olarak kendiniz gönderebilirsiniz. E-mail üzerinden de gönderebilirsiniz. İngilizce sınavı ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Genellikle iki yıl içerisinde olmuş olması gerekiyor. iki yıldan uzunsa tekrar almanız gerekiyor sınavı. Yani iki yıl içerisinde olan dil puanları geçerli bunun için. Master mezunusunuz ama F C C P T belgenizde çok fazla ders eksiği var. Ee, ve bunu doktora yaparak kapatmak istiyorsunuz. O zaman yine başvurabilirsiniz. Ama bazı okullar bunun için daha olanak sağlıyor. Mesela okul normalde sekiz semester ama onlar diyor ki sen master mezunusun, master e, to, yani master'dan D P T yapmak, T D P T yapmak daha kolay. beş semester'da bitirebiliyorsun. Bazı dersleri almana gerek görmüyorlar. Almanı gerek görmüyorlar. O yüzden e, onlar için daha kısa ve daha uygun fiyata da olabiliyor. Yani okul ücretleri, sonuçta krediniz az. Kredi başına ücret alıyorlar genelde. E, o yüzden de onları almadığınız için okul ücreti de düşmüş oluyor. Bu da önemli bir bilgi bence. Eğer F C C P T belgenize C V T altı formundaki konu eksikliklerinizi kapatma, kapatmak istiyorsanız eğer, öncesinde başvurmadan önce, çünkü başvururken application fee vesaire ödeyeceksiniz ve ders programlarını bazı okullar göstermiyor. Başvurmadan önce bence, bence değil, genel olarak okulun okulun koordinatörüne mail atın. Çünkü bu her, hepsinin sitesinde yazıyor. Her, e, kiminle görüş, görüşmeniz gerektiği. Oraya C V T altı formunuzun sonucunu e, mail atıp onlar da size evet bu kadar dersi kapatabiliyoruz diye geri dönüş yapacaklar. Ondan sonra başvurmanız çok daha doğru olur. Bunun nedeni de şu. Atıyorum sizin yirmi tane eksiğiniz var. on altısını bir okul kapatıyor ama yirmisini diğer okul kapatıyor. Bunu görmeniz gerekiyor. Mesela yirmi tanesini de başka bir okul kapatıyorsa orayı tercih edebilirsiniz. Yani şimdi birazcık da finansal durumu göz önünde bulundurarak konuşmak istiyorum. Ee, bazı ekstra durumlar var. Bazı okullar şöyle şeyler istiyor. Ee, C V göndermeniz gerekiyor. C V neden diyeceksiniz? Çünkü siz e, lisanslı olarak ülkenizde çalışıyor musunuz? Bunu görmek istiyorlar. E, iş yerinden herhangi bir e, kağıt da olabilir bu. Yani bir hani burada çalışmıştır bu diploma numaralı kişi, işte X kişisi burada çalışıyordur, çalışmıştır gibi. E, lisanslı olarak çalışabiliyor musunuz siz? Çalışma yetkiniz var mı? Bunu görmek istiyorlar. Noter onaylı olabilir. E, ve recommendation, yani tavsiye mektubu almanız istiyor, istenebilir. Bazı okullar istiyor, bazıları istemiyor. Benim okulum istememişti. Ee, iki kişiden tavsiye mektubu, işte supervisor'ınız olur, yani arkadaş, öğretmeniniz olur, hocanız olur falan, fark etmiyor. Ee, bir de bazı okullar yine bu bir opsiyonel ama e, bazısı da F C C P T sürecinde misin, yani denklik sürecinde misin diye görmek istiyorlar. Ee, o yüzden de hani C B T altı formunuzun sonucunu vesaire istiyorlar. Ama bunu çok yani e, top, yani bu o kadar da çok istenilen bir şey değil. Bu birazcık daha opsiyonel ama bilmeniz için söylüyorum şu anda. Bir başka şey de okullara istediğiniz sömestrde başlayabiliyorsunuz. İlla fall semester'da başlamanıza gerek yok. Herhangi bir sömestrde başlayıp tek tek, yani önemli olan o dersleri bitirmek, bu süreci bitirmek. Ee, ve okul bir senede sürebiliyor. Yani bir sene süren okullar da var. Üç sene süren okullar da var. Ee, isterseniz e, accelerate, yani hızlandırılmış e, olarak da okuyabiliyorsunuz. Bazı okullar bunu sağlayabiliyor size. Ee, tabii burada money talks birazcık, yani sömestr başına verdiğiniz ücret artıyor. Bu arada e, okul ücretlerini totalde vermiyorsunuz. Yani total olarak bu senenin parasını değil, sömestr sömestr ödüyorsunuz. Biraz taksit gibi düşünün. E, üç dört aylık sömestrler oluyor genelde. E, bunları gene genelde diyorum. Bazı okullarda çünkü beş beş ayda sürebiliyor. Fark etmiyor yani, bilmiyorum. iki ayda sürebiliyor. E, bu şekilde sömestr sömestr ödeniyor ücretler. Ee, ve genelde ücretler, e, okul ücretleri senelik değil, komple programın ücreti yazıyor. Yani sitelere baktığınızda senelik olarak düşünmeyin. Mesela on iki bin yazıyor. Benim okulum on iki bin yedi yüz elli şu anda. on iki bin yedi yüz elli iki senelik on iki bin yedi yüz elli. Yani ben sömestr başına yaklaşık iki bin yedi yüz iki falan vesaire bu şekilde ödedim. Bunları da ayrı bir video olarak anlatacağım tek tek. Çünkü bu da çok sorulan bir şey ve bunu anlatmak istiyorum. Sanırım gereklilikleri yeterince açıkladım. Eğer bir sorunuz olursa mutlaka yorumlara yazın. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.